İnsanlar senin sahip olduklarına değil, onları ne kadar rahatça taşıdığına tahammül edemez. Psikolojide bu duruma yansıtmalı kıskançlık denir. Kişi aslında kendi içinde bastırdığı yetersizlik, başarısızlık ya da değersizlik duygularını başkalarına yönlendirerek saldırgan bir tutum gerçekleştirir. Bir başkasının mutluluğu, özgüveni ya da ilişkisi onun kendi eksikliklerini acı bir şekilde hatırlatır. Bu da sahte dostluklar, küçümseyici cümleler ya da alaycı şakalar olarak kendini gösterir. Aslında gerçekte duyulan şey hayranlıktır. Ama bu hayranlık egoya zarar verdiği için kıskançlık kisvesiyle sunulur. Bakarsanız insan çoğu zaman başkasının sahip olduğuna değil, kendisinde eksik olana düşmandır. Ve bu düşmanlık da çoğu zaman karşısındakini değiştirmekten çok onu incitmek üzerine kuruludur. Çünkü kişi aslında senin düşmanın değil, kendine duyduğu kırgınlığın aslında seni hedef alan bir yansımasıdır. Ne zaman bir başarıyı küçümsediklerini ya da bir mutluluğa burun kıvırdıklarını görsen, bil ki o tepki sana değil, kendi eksikliklerine verilen cezadır. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, çok güzel. Afiyet olsun.